Şimdi banyo zamanı. Kara nakışlara isim verdik. Erkek olana kara olan, kız olana da dişi olana da kara kız dedik. Artık bakalım kara olanın ve kara kızın inşallah torunlarını alırız. Kapıda temizlenmeye çalışan kara olan. Bunlar da sırtı kızıl ailemiz. Kanatlarını kestiğim için genelde kanatlarını aşağı salıyor iki üçü. Bunlar da genelde kanatlar kendiliğinden atması lazım. Kanat tüylerini çektiğiniz zaman bozuk geliyor. Onun için bunları kanatlarını kestiğimiz için mecburen tüy değişiminde bekleyeceğiz. Kendiliğinden atacak ve gelecekler. O sürede içinde de çatımıza iyice alışacaklar. Yavaş yavaş uçmaya çalışacaklar. Doğasında uçma olan her güvercini ederi iki bin, üç bin, dört bin dahi olsa uçuracağım. Uçuruyorum genelde. Tabii iyice alıştıktan sonra uçurmaya çalışıyoruz. Evet, karaoğlan kapıyı kesti. Gireni çıkaran horozlanıyor. Ee, daha iki üç gün oluyor geleli ama kafesin efesi oldu. Önüne gelene posta koyuyor. Hmm, maşallah maşallah.
Nedendir kara kız pek çıkmıyor. Bir bakalım ne yapıyor içeride. Evet. Kara kızımız içeride. Evet. Bunun ismine kara kız dedik. Buna da kara oğlan dedik. Artık önümüzdeki ilkbahardan itibaren bunlardan torun bekleyeceğiz.